Merhaba sevgili arkadaşlar. on bir Temmuz Pazartesi Bursa yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da sekiz koşulu yarış heyecanı olacak. İkinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında şartlı beşte üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Aytek Dülger'e piste çıkacak olan üç numaralı Karahisar isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Nevzat Avcı piste çıkacak olan yedi numaralı Cool Source'un isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Erhan Aktur'a piste çıkacak olan bir numaralı mister Ozzy isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Cem Altun'a piste çıkacak olan üç numaralı Magic Super isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı İbrahim Baguç'la piste çıkacak olan üç numaralı Benzema isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ali Yıldız'a piste çıkacak olan beş numaralı Skipper Girl isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mertcan Çelik piste çıkacak olan bir numaralı First Smile ve bugün Sercan Tırpan'a piste çıkacak olan on üç numaralı Fiti Blendi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mahsun Demirbaş'a piste çıkacak olan bir numaralı Ayşin Hanım isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Cemal Paso'da piste çıkacak olan iki numaralı Battle the Fost isimli safkan öleceğim arkadaşlar.
Günün altıncı koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise açık A üçte dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ercan Çankaya piste çıkacak olan on numaralı Yeşil Elma isimli safkanı vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan yedi numaralı Mavi Deniz isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan beş numaralı Hayalet Şehir isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım piste çıkacak olan iki numaralı Dragon Wings isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci ve son koşusuna geldiğimizde ise Handikap on beşte dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Yunus Emre Yüksel'e piste çıkacak olan on beş numaralı Yıldız Kümesi isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Yıldız'a piste çıkacak olan on üç numaralı Editör isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ali Yıldız'a piste çıkacak olan bir numaralı Galicia isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Bursa yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni haftada kazancınız bol ve şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.